Bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı keten tohumu, bir bardak kefirimiz var. Bunları karıştırıyoruz. Sabahları aç karnına tükettiğimiz takdirde kabızlığa direkt anında çözüm.
Aç karnına.
Evet.
Hmm. Ekranda da tarifimizi şu an görüyoruz. Peki aç karnı olmasa ne olur?
Yani etkisi azalıyor. O yüzden aç karnına yapmak daha mantıklı.
A- azalır.
Ee, dediğim gibi oruç tutan kişiler bunu sahurda yapabilir. Direkt aç karnına sahura ilk kalktıklarında.
Hı hı.
Ee, onun dışında da günlük hayatımızda sabahleyin ilk kalktığımızda tüketebiliriz.
Harika. Tadına bakabilir miyim hocam?
Tabii ki buyurun. Şöyle.
Bismillah. Vallahi çok lezzetli. Zaten kefir biraz da yağ içinde var ama yağın tadını almıyorum. Keten tohumunu siz tüm koydunuz hocam.
Evet.
Bir de e, öğütüp koyun diyenler var. Daha çok.
Öğütüp de koyabiliriz.
Hı hı.
Ama eğer şimdi direkt sıvı olan bir şeylerde genelde tane olarak tercih etmiyorum ben ama kefir biraz daha yoğun ya. Hani onu tüketirken biraz daha çiğneyebiliyoruz keten tohumunu.
Hmm.
Çiğneyebilirsek daha faydalı oluyor gerçekten.
Ağza gelince çiğneyelim.
Aynen.
Bu chia tohumunda da öyle. Çiğneyin diyorlar değil mi?
Evet.
Siz öyle demiştiniz geçen programda galiba.
Evet, evet. Chia tohumunda da, keten tohumunda da içerisindeki faydalı yağ asitlerinin açığa çıkması için çiğneme fonksiyonu, yani ilk sindirim ağızda başlaması bizim için daha önemli.
Onu unutmadım. Hı hı. Hocam elinize sağlık. Çok lezzetli olmuş.
Rica ederim.
Şifa niyetine içtim.
<laughs>